Teknim. Türkiye'nin güvenlik sistemleri üreticisi.
Sizlere daha güvenilir ürünler sunabilmek adına, Bilgi Elektronik'te üretilen bütün kontrol panelleri, yangın dedektörleri ve gaz dedektörleri yaşlandırma işlemine tabi tutulur. Yaşlandırma işlemi sayesinde, montaj aşamasında oluşabilecek hatalar ve malzeme bazlı hatalar varsa ortaya çıkar. Üretilen bütün yangın dedektörleri, yaşlandırma işi için özel üretilmiş test düzeneklerinde 24 saat çalıştırılarak yaşlandırma işlemi gerçekleştirilir. 24 saat süresi sonunda ürünlerde sorun var mı diye kontrol edilir. Sorunlu ürün varsa, arızalı ürünler, daha önce yaşlandırma testinden geçirilen sağlam ürünlerle değiştirilir ve bütün ürünler tekrar test edilir. Benzer durum kontrol panellerinde ve gaz dedektörleri için de geçerlidir. Kontrol panelleri tam kapasiteli yükü simüle edecek şekilde bağlantı gerçekleştirilerek yaşlandırılır. Gaz dedektörlerinde standart yaşlandırma işlemlerine ilave olarak gaz sensörünün kararlılığı da gözlemlenir.
Teknim. Türkiye'nin güvenlik sistemleri üreticisi.